Çocuklar, bakın size sürpriz getirdim. Alparslan bak, yılanlı jelibon.
Anne ben yavaş yavaş geldim.
Yavaş yavaş hepinize var.
Anne o ne? Vampir, vampir, vampir.
Jelibon getirdim, gel. Sen de yılanlısından al.
Alparslan vampir.
Vampir dişi, evet.
Vampir. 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 Böyle istedim.
Evet.
Bunu istedim.
Yılanın bir tanesi de Amine ablasının. Amine korkma, tamam mı?
Gerçek gibi.
<laughs> Evet.
Anne bu dede benim neden bana kocaman?
Hı. Hepinize kocaman, kocaman yılan.
Bak. Anne kocaman.
Bakayım. Oo, Sare vampir olacaksın birazdan.
Anne anne.
Efendim.
Bana koyacağım.
Hayır, yere koyulmaz, yere koyulmaz.
Anne bu.
Mikrop kapar ama. Ay, Sare'den çok korkuyorum şu anda. Sare galiba vampir oldu. Ha, şakaymış. Jelibon değil mi o?
Anne, yılanın yüzünü yedim, ip gibi oldu.
Efendim. <laughs> Evet, ipe benzedi. <gasps> Çok korkuyorum arkadaşlar. Alparslan vampir oldu. <laughs> Elinde de yılan. Sare güzel mi? Beğendin mi? Yes. Şöyle bir ileri gidin. Sizi çekemiyorum. Ay, Alparslan'ın ağzına bakın. Çok mu güzel? Sare? Anne korkuyorum, korkuyorum. Bana getirme. Ay! <laughs> Korkuyorum, imdat. Sare? Hem tadı çok güzel hem beni korkutuyorsun. Eyvah, bunlar beni yiyecek.
Tadı çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Alparslan yılanı üstüme koyma, çok korkuyorum. <laughs>
Yılan üstünde geziyor anne.
Hayır. Hayır, üstüme koymayın, yiyin.
Gelin yaka. Yaka.
Ha, şakaymış Alparslan. Sen bana şaka mı yaptın?
Çadırın içinde yiyelim.
Vampir değil miydin?
Evet.
Ya hep beni kandırıyorsun sen ama.
Tadı çok güzel.
Afiyet olsun. Beğendin mi?
Yampı. Bu yampı.
Başka neler varmış bakalım.
Ben.
Yumurtayı kim yemek ister? Yumurtayı. Aa, Sare yumurtayı kaptı. Sabah olsa 2 saat yemezsin Sare, değil mi? Bir yumurta da Alparslan'a. Dur, ağzındakini bitir önce, yut.
Buna patates.
Aa, patates. Evet, sen patatesi çok seversin.
Aa evet. Biz kahvaltıda hep patates yeriz.
Bu neymiş?
Burada da emzik.
Bu emzik mi?
Bence emzik.
Al emziği de sen ye. Amine sen de kendine göre bir şey bul.
Bu benim emzim. Bu benim emzim.
Amine solucan yiyebilirsin.
Bu benim emzim.
Senin emziğin mi?
Evet.
Sana da emzik vardır. Dur, hepsinden eşit aldık çünkü.
Bana emzik. Bu benim.
Dur, sana da emzik var, bekle.
Anne.
Aa, bak sana yeşil, yeşil ayıcık.
Açık.
Evet, yeşil ayıcık.
Ben
Bakalım. Oo, deniz yıldızı. Dur, deniz yıldızı. Ağzındakini bitir. Aminoş sen ye bunu. Hepsinden üçer tane var. Hepsinden üçer tane var.
Ah. Ayım gitti.
Sen yumurta yemiş miydin? Al bakalım yumurtayı.
Yememiştim.
Bana yormadı.
Hii, köpek balığı.
Köpek balığı.
Ay çok korkuyorum. Ah, elimi ısıracak. Al al, sana da var bak.
Bu benim.
Bak. Ama biraz yavaş yer misiniz? Bu kadar kırmızı balık değil o, köpek balığı.
Kırmızı balık.
<laughs>
Kırmızı balık şarkısını söyleye söyleye. Balıkçı Hasan değil, köpek balığı.
Kola.
Kırmızı balığı
Köpek balığını yedin mi?
Kafası yok.
Evet, kafasını Alparslan çok güzel yedi.
Bakalım. Bu neymiş?
Kola.
Kola.
Pembe mavi kola. Aa.
Kolayı değil de.
Aa! Elimi ısırdı.
Kolayı da değil de. Silgiye benziyor.
Sare elimi ısırdı.
Silgiye benziyor anne bak.
Evet Alparslan, emziği buldun sen.
Anne bak silgi. Şeye benziyor.
Neye? Squishy.
Silgiye.
Silgiye, evet. Tamam Alparslan, köpek balığını yedikten sonra emziğini de ye, tamam mı? Hii, yılan hala elinde.
Bak.
Çok korkuyorum.
Ege anne.
Evet, o emzik ablanın ama sen emzik yedin.
Ayıracağım. Hayır, o benim kız. Gelip. Nereye geldin gelip? Ben de bundan anladım.
Tamam, çilek de var. Hepinize var. Hepinize var. Dur, bulacağız ondan. Bak, bekle. Eyvah, yoksa kıyamet kopar. Çilek yok mu başka? Var bak. Ay çilek. Sen çok mu sevdin? Sana da var.
Bana da çilek.
Hepsinden üçer tane var Alparslan, bekle.
Şimdi benim emdim.
Evet, sana da var. Yoksa ayvayı yedik tabii. Alparslan, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen bir tane daha bundan yesen olur mu?
<laughs>
Onu sana niye verdim biliyor musun? Çilekli yoktu, o yüzden onun yerine verdim, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim ağlamadığın için. Yarın sabah size patates kızartmayacağım. Bugün hakkınızı yediniz. Tamam mı? <laughs>
Burada bir tane ısırılmış patates var.
Kahvaltınızı da şimdiden yapmış oldunuz.
Anne patates.
Herkes yumurtasını da yedi.
Bak. Bak.
Evet, Alparslan emziğini de yiyecek. Sare, sen yılanını yememişsin ama. Köpek balığın da duruyor.
Ben elimde kendiminkilerin hepsini biriktiriyorum.
Elinde şekerlenebilir ama.
Ama.
Ne oldu? Almıyor, almıyor. <laughs>
Anne, buradan bakıyor.
Oradan mı bakıyor?
Evet.
Habib canı çektiyse sana da verebiliriz. <laughs>
Baba iş yapıyor. Burada bir tane küçük bir tane ekmek varmış. Bu senin. Öbürüne bakalım.
Bu da senin Alparslan.
Amine sen sabah yumurta yemeyeceksin. Al şimdiden ye. <laughs>
Benim yumurtam elimde anne.
Ha, yumurtadan fazla var o zaman.
Ekmek.
Ekmeği de mi yedin?
Evet.
Bana da bundan kaldı.
Sana da ondan mı kaldı? Ama biraz fazla aldın sanki. Herkese birer tane dağıtıyoruz ya. Çok mu sinirlendin?
Yumurta, yumurta, yumurta.
Anne hayır, ikiye bölmüş o. Bak. Oo, hala var. 3 tane hala var.
Tamam, birkaç tane fazla olabilir ama hepsinden üçer tane var. Alparslan yılanı öyle tutup durma. Zaten korkuyorum yılandan. Beni korkutuyorsun. Alparslan yemek yer gibi götürdün oğlum. Çok mu özlemiştiniz?
Bu süngere benziyor.
Evet, o biraz daha farklı bir tadı var onun. Daha yumuşak.
Hayır.
Alparslan istiyorsan bak bir tane daha var burada.
O Alparslan'ın yarımı zaten.
Ha, o böldü. Tamam. Çok mu beğendiniz şimdi?
Evet.
Yanıma.
Ama hani bana teşekkür etmediniz.
Teşekkür ederiz.
Bir daha söyle bakayım. <laughs>
Ağzında varken söyleme. Teşekkür ederiz.
Alparslan sen de teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.